Değerli öğrenciler, dik üçgende trigonometrik oranlar konusunu sizlere tek sayfa halinde özetliyorum. Değerli öğrenciler, bir üçgenin bir açısı doksan derece ise bu üçgen dik üçgendir. Dik açının karşı kenarı hipotenüstür. Diğer kenarlar ise dik kenarlardır. Örneğin x açısının karşı dik kenarı A'dır. X açısının komşu dik kenarı B'dir. Değerli öğrenciler, bir dik üçgende trigonometrik oranlar sinüs açının karşı dik kenarı bölü hipotenüstür. Kosinüs açının komşu dik kenarı bölü hipotenüstür. Tanjant açının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarıdır. Kotanjant açının komşu dik kenarı bölü karşı dik kenarıdır. Değerli öğrenciler, bu oranları yerlerine yazdığımızda şu bağlantıları rahatlıkla kendimiz de elde edebiliriz. Değerli öğrenciler, Matematik Sevdiren Hoca YouTube kanalına abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca Instagram kanalımı takip etmenizi tavsiye ederim. Şimdiden derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.